Merhaba arkadaşlar. Yeni bir Ranked maçta sizlerle birlikteyim. Hanabi aldık. Bakalım biraz meta dışı gideceğiz. Bu arada kanala olan ilginizden dolayı da hepinize teşekkür ediyorum. 250 aboneyi geçtik. Kostüm çekilişinin devamı, tekrarı olacak. O yüzden takipte kalın. Hatırlatmasını yapayım. Şimdi oyuna dönüyorum. Olcan'la birlikte girdik zaten. Bakalım. Sabah ezanı okunuyor ya. Güzel. Buna yetişir miyim? Yetişirim. Şöyle şuraya bir bakacağım. Kimse yok. Ne durumda orman? Geliyorum hemen. Çok azıcık tutabilir misin? Tamam, geldim. Çok gitmiş canım. Buradalar. Şöyle biraz dürtelim. Güzel atlasın. Ben de veririm hasar şu an. İyi hasar verdim. Güzel. Redim olduğu için tahmin edemedi büyük ihtimalle hasarımı. Uranüs. Bakmayın abi, Hanabi de çok güçlü. Çok tercih edilmiyor ama gerçekten çok güçlü. Keseriz onu. Keseceğim onu, inat ettim. Güzel. Bu arada saflaştır almayı unuttum ben. Allah'tan karşıdaki hero'lar çok saflaştırılık hero'lar değil. Bu arada düşmemen lazım Olcan. Sen düşme. Tamam, onu da aldım. Aa, kalkan bozdu işi. Deneyeceğim. Yok, olmadı. Tamam. Düşer o. Düştü. Çok iyi. Dakika 2,5. 3 tane kill aldık. Güzel. Seri başladık. Hemen red'e döneceğim Olcan oradan sonra. Hızlı bir şekilde red'i alalım. Bu el pırtlatacağım abi adamları. İyi başladık. Kapatalım, bunun açık olması bir şey fark etmiyor. İstiyorsan çık sen. Bir base'le.
Şöyle site'imizi de kasalım. Alt koridorda biraz rahatlatabilirsem kendimi hemen Turtle'a da döneceğim. Önce bir mid'e destek atayım. Hazır buradayken. Belki buradan bir şeyler yaparız. Çok güzel. Yakaladım. Ah, düşmedi. Şu an bana vurdurmuyor yalnız. Şey. Panda panda. Neydi adı? Akai. Tamam, düşmem ben. Güzel. Triple da geldi. Kadita'dan. Karşıda da Pharsa var ya. Evet. Turtle alalım hemen seriden. İyi başladık. Seri bir win olabilir bu. Şimdi Turtle'ımızı da aldık. Çok güzel. Şöyle gösterelim. Hanabi'yi de uzun zamandır oynamıyordum. Çok zevkli geldi şu an. Uranüs yine atladı. Deli yürek ya Uranüs. Ben de diyorum niye sekmiyor? Skill'i kapamışız. Şu an red'im var. Bir atraksiyon yapabiliriz. Hop. Pharsa güzel vurur o yüzden. Uranüs burada. Güzel hasar verdim. Franco oradan birini çekerse düşer. Şöyle yanlış yere attım ama. Kötü ulti attım ya. Burayı videodan çıkarabiliyor muyuz? Bu kısmı. <laughs> Evet, kötü ultiydi. Tabii iyisiyle kötüsüyle abi yapacak bir şey yok. Güzel. Böcüğümüzü de aldık. Hop. Güzel. Kalmadı. Bende kalacak diye çok korktum bir an ama bende kalmadı. Ben redimi alacağım. Hiç orada atraksiyon aramayacağım. Şöyle. Red'den sonra diğer ormanı da kestiğimde site'im de tamamlanmış olacak.
Mid lane'de güzel bir atraksiyonu kaçırdım. Red sevdasına. Olsun, ben de bot lane'e ayrı ittiriyorum şu an. Buradan bir kule açabilirim. Yüksek ihtimalle bir kule açarım. Gelen giden olmaz. Şu an mid lane'deler. Kuleyi açarım, evet. Seri bir şekilde bu kuleyi de aldım. Güzel abi. Rakibi ormanda bırakmadık. Şimdi buraya bana doğru yönelirler. Evet. Başa geldi zaten. Ah, ulti tutsaydı kesmiştim o Lancelot'u. Bu el ulti özürlüsüyüm ya. Ulti nasıl atılmaz resmen yani. K'ya atlayabilir. Atlamadı. Şöyle biraz kuleye hasar verelim. Uranüs'e dikkat. Güzel. Akai de atlayabilir her an. Yok, atlamadı. Tamam, güzel, bende kaldı. 6-0 olduk bu arada. Bunu Lancelot'a bırakmamam lazım. Rahat rahat almaması lazım onu. Güzel. Gelmedi zaten. Muhtemelen düşerdi gelseydi. Şu an çok öndeyiz, o yüzden rahat bir şekilde atlayamıyorlar üstümüze. Şu Blue'yu da alalım. Karşısı almadan. Başa Lancelot hepsi burada. Ama deneyeceğim. Güzel. Orada bir atraksiyon çıkar. Orayı alırım. Toplarım burayı. Aa, düşmedi. Tamam, güzel. Yine de iyi. Flashlık bir durum yok şu an. Şeyi keserim aslında ya. Keserdim yani. Neyse, zorlamayacağım. Zaten rahat bir win olacak bu el. Şöyle kafasına vurayım ultiyi ben. K'ya atlayamıyor. Atlarsa ölecek. Şimdi biraz dürteceğim. Yaklaşabilirsem. Yok, yaklaşamadım. Şöyle biraz mana çekelim. Güzel. Oraya bir ulti gider. Çok iyi.
Oh. Yakalansaydı düşmüştü. Yakalanmadı. Kuleden sektiği için vuruşlarım bana döndü kule bir anda. Çok güzel. Seri bir win oldu bu. Şuradan gelecekler. Güzel, oradan bana ekmek çıkar abi. Akai geldi. Tamam. Zorlayacağım. Flash atamadım ya. Flash atsaydım düşmüştü Akai. Şu an çok güzel hasarım var. O yüzden hiç korkmuyorum. Ultim de tutsaydı eğer. Bu el hiç ulti tutturamadım galiba bu arada. Yani böyle bir oyun oldu. Ulti tutturamadan win aldık resmen. Güzel. Triple da geldi. Manyak vahşi gelir mi? Gelmez şu an. Biraz geç kaldık onun için. Olsun. Çok güzel hasar verdim yalnız geriye. Şimdi atraksiyon deneyeceğim. Şöyle. Hop düştüm. Evet, çok abarttım orada. Nazar boncuğu olsun. Bir kere de ölelim yani. <clears throat> Büyük ihtimalle orayı savunurlar şimdi. Evet. Püskürttüler şu an için. Hemen doğduğum gibi redimi alıp Lord'a döneceğim. Tek başıma kesebilir miyim? Kesemeyebilirim. Can çalmam yetmeyebilir. Şöyle yapacağım hatta. Ben son itemimi de böyle bir pençem bitmeyen savaştan yana kullanayım. Şöyle yapalım. Savunma istemiyorum. Zaten oyun belki bitecek ben o itemi çıkamadan. Redimi alayım ben. Red lazım çünkü. Red şart. Evet, deniyorum Lord'u şu an. Yani alabileceğimi sanmıyorum diyecektim ama alırmışım. Çok rahat. Neredeyse full itemim gerçi, yani normal almam. Red buff da var zaten. Çok rahat. 1K 1K indirdik canını. Geliyorum oraya, yetişeceğim Franco. Güzel. Tamam, pasifi var zaten iteminin. Düştü Lancelot'ta. Oradan da bana kill çıkar. Ah, yetişemedim.
Bir tane vurursam. Aa, vuramadım. Güzel. Oyun bitecek. Bitsin de istemiyordum pek. Şöyle kafasına bir ulti atayım. Ulti tutturmuş olalım yani oyun bitmeden. Evet, oyun bitti arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.